Evet arkadaşlar, bugün Ragdoll Archer oynayacağız. Babamı da getirdim. Selam de.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ben saat 17-18 gibi yaparız demiştim. Babam İstanbul'a gitmişti. Vapur biletini yanlışlıkla o gün alacağım diye yarım saat 10'a aldığı için çekemedik. Neyse, başlıyoruz. Üçlü oklarımızı aldık. Aa, ben babama yanlışlıkla taramalı almışım.
Tamam, değiştirecek misin bunu sonra?
Bak, taramalının özelliği şu.
Tamam.
Ama uzun süre yenilenmesi. Heh, yenileniyor. Yani ortalama 10 saniye diyelim. Hadi siz sayarsınız. Ben uğraşamam şimdi. Baba konuşsana. Yoksa mikrofonu açtığıma pişman olurum.
Tamamdır. Güzelmiş benim de. Burada bakalım kaç saniye. Oyunu ne kadar oynayacağız oyunu? Ve bu oklar adamı bak yere düşürüyorlar. Gördün mü? Bu anlamda etkili.
Adamın az önce attığı pompalısı kendi şeyine geldi. Bunlar acaba takım arkadaşı mı düşman? Muhtemelen düşmanlar. Bir önceki kayıtta göstermiştim. Daha doğrusu mikrofonu açmayı unuttum. O mükemmel kayıtta. Adam boss'u öldürmüştü. Kendi adam kendi boss'unu.
Ah.
Tamam. Aha. Bak, bu elmayı alırsak skorumuzu yükseltebiliriz.
Bu ne?
Yeniden doğuruyor bize. Ölünce. Reklamla doğduğumuz için bir şey değişmiyor.
Şu okun gitmesi lazım ya.
Hangi?
Neyse, sen adamı öldürdün.
Aha, elma. Buna hiçbir ihtiyacım yok zaten. Aa, boss geldi.
Boss mu?
Hı hı. Boss'un özelliği şu. Her boss'u öldürdüğümüzde örneğin artık haritada bir ya da iki tane boss. Artık haritada bir ya da iki tane adam. Artık gördüğünüz gibi iki tane adam geliyor. Cümlemi tamamlayamadım. Evet, elmayı babam vurdu.
Hadi.
Öf, mikrofonu açmak.
Evet, çok etkili.
Mikrofon açmaya çok üşeniyorum ama bu sefer mikrofon kendi kendine açtı.
Tamam.
Herhalde sevdi. Sonuçta bilgisayar bedava.
Şu alttaki adam bende.
Ben üsttekini aldım. O benim elmamdır. Bu vatan benimdir, bu vatan.
Şu alttaki bende.
Videonun sonunda birbirimizle savaştığımız PvP modunu da çekmek isterim. Anneciğim sessiz ol. Sakın konuşma, kayıttayız.
Hadi başka boss gelmeyecek mi başka?
Gelecek, sonsuza kadar geliyor.
Dede sessiz ol! Neden bir kayıt açmak bu kadar zor? O kadar zorluk çekiyoruz ki bir like hak ediyoruz. Hadi en azından bir like. Bir like. Ben nerede kalmıştım? Videonun sonunda en son PvP de çekeriz. İkisini de kafadan. Headshot. İngilizcem kesinlikle mükemmeldir. O sırada sınavdayken İngilizce'de 4 yanlış o.
Oo, bu nasıl bir boss ya Ceyhun?
Kulesine düşür, kulesine. Kuleye vur baba. İngilizce sınavındayken 5 sorudan 4'ünü yanlış.
Ah, o neydi?
<laughs> Bombayı patlattım.
Ceyhun. Ben nasıl getireceksin şimdi ya?
Bölüm. <laughs> Of of. Şimdi alttaki res tuşuna basarsak babam yeniden doğuyor ama reklam çıkıyor. Şimdi ben sponsorla uğraşamam. O yüzden ne yapıyoruz? Menü. Menü. Baba senin baba okun kalsın mı yoksa üçlüye çevireyim mi?
Üçlüye çevir.
Tamam. Evet, babam taramalıdan bıktı. Aslında balon da alabiliriz de. Yok ya, balon çok güzel değil. Denemiştik daha önceki videoda. Demirci eşek. Çeker miyiz yorumlara yazın demiştim. Hiçbir yorum gelmedi ve sadece 3 görüntülenme 0 like'tı. Ben de o yüzden demirci eşek çekmeyeceğim. Onun yerine Balloons TD1 çekeceğim.
Dur bir saniye. Şu an sen bana ne aldın?
Üçlü. Evet, babam kendine duvar çek.
Evet, şu an hiçbir şey yapamıyorum bir saniye. Şu oklar bir gitsin.
Evet, babamın beceriksizliğini izliyoruz. Bir like'ınızı alırım. Okçuluk kursu.
Evet.
Aa,
Biraz biraz benim vurmama izin verir misin adamları?
tamam, bekliyorum, ben okumu yukarı kaldırdım. Hayda. Wee. Evet, şimdi babamı trolleyeceğim. Kolaysa sık düşmanlara.
Bak adam vuracaksın.
Boş ver, zırhımız var zaten. Sadece göğsümüzden vurabilir. Ya yeşil elma gelsin de staminamız da olsun.
Stamina ne?
Alttaki mavi var.
Ona stamina mı diyorlar ona? Ben bilmiyorum. İlk kez kullanıyorum.
<laughs> Babamın işte oyunculuk derecesi. Wow, kafasından vurdum. Kırmızı bir Red Dog uçtu az önce. Aa, balon geldi babama. Aa, katil palyaço babamı kaçıracak. Balon gel.
Of.
Boş ver. Onu ben alayım. Tamam, adamın pompası sıkıntı biraz. Kendi adamına sıkıyor. Kendi adamıyla kötü şeyler yapıyor. Vallahi beklersen adamın üstündeki oklar bir silinsin de sıkalım. Ya. Kask korudu. Ya da Allah korudu. Bak sen adam öldür, ben espri yapayım, anlıyor musun?
Gelen oku da vuruyor.
Kaç kere söyleyeceğim. Sana ok gelirken oku vurup onu böyle engelleyebilirsin. Bak adamın sana sıkmasını bekle. Sonra o tam gelirken
Anladım mantığını.
oka geri sık ve onu bak engelle böyle. Yörüngesinden çıkar.
Oh.
Zırh korudu. Nazar değdi adamın okuna. Hadi dua okuyalım da geçsin. Evet, babamı bekliyoruz derken öf. Oyunun müziğinde olmaması çok güzel bir şey. Telif yemekten kurtuluyoruz. Şimdi babamın da telif yemek ne demesi mükemmel olurdu.
Ben telif yemedim. Ne demek olduğunu biliyorum diyor.
Şimdi sakın söyleme, saçma sapan bir şey dersin.
Peki nasıl şey yapıyoruz? Nasıl YouTube nasıl anlıyor telif hakkı olduğunu videoda? Nasıl anlıyorlar? Sen mesela bir müzik koydun diyelim ki telif hakkı, telif yemen gerektiğini YouTube nasıl keşfediyor?
Bazı müzikler telifli, bazıları da müziksiz. Mesela ben Plant vs Zombie videosu çekmiştim. Ondaki müzik telif yedi yazıyordu ama telif yedi mi yemedi mi anlamadım. Editlerken çünkü orada başlığı yaparken teliflendi yazıyordu ama hiç telif yemiş gibi değil.
Hadi boss.
Boss'u Hacı Bekir lokumuna çevirdik. O elma bende. Şu an kırmızı elma almaya hiç gerek yok. Bir önceki videoda kırmızı elmalar çöp demiştim ya. Bir önceki videoda işte.
Bırak bana, bırak vurayım. Tüh.
Adam hayattan bıktı, atladı aşağı. Tek başıma çektiğim videoyu da sabahın 9'unda çekmiştim. O yüzden bağıramıyordum. Bir de Bloons TD1 oynamayı düşünüyorum. Bunu ikinciye söylüyorum sanırım. Neyse, unutmamış olursun. Şimdi bombayı patlatıp babamla fırlatıp oynayacağım. Tüh. Patlatamadım. Yes. Şunu da ben aldım. Okçuluk demişken okulda arkadaşım da okçuluk kursuna gidiyordu. Ve gidiyor da, gidiyordu. Evet, babamın staminasının bitmesini izliyoruz.
Ne olacak, o stamina doluyor mu yavaş yavaş?
Evet. Ama bir ok attığında 3-4 tane gidiyor. Hadi bombayı patlatalım. Aa. Ben de onlar. Bitti. Ben de. Ha. Ha. Elmayı alsana, staminan da olsun. Gitti elma. Gitti gitti. Spagettiyi tersten okursak ne olur? Get the spo. Get the spo olur. Evet, çok garip oluyor. Ben de farkındayım. Wow. Yine elmayı kaçırdı. Yine. Wow. Kafadan vurdum. Hani headshot'ım tek yemesi gerekiyordu onun. Aha elma. Boss geldi, boss geldi. <laughs> Yemeğini yemedim boss. Adamın önüne sur çektin be. Sur çektin mübarek. Allah'tan bu oyunun müziği yok. Yoksa sesim hiç duyulmaz. Çünkü mikrofon da yok. Kamera da yok. Mikrofon da yok.
Evet.
Boss mu? Boss ne?
Boss.
Hani nerede, ben boss göremiyorum. Yoksa SGK ile anlaşmalı bir yerden görüyorum. Anam.
Oo, headshot.
Hayır, kaskım vardı. Ah be. Füze olsa 2 saattir babamı trollüyorum. Alta böyle füze koyuyorum. Sonra ben uçarken şöyle düşerken de sıkıyorum. Babama da füze geliyor. Babam da ölüyor. Asıl bunun tam skorumuz 250 iken bir yapacağım. Yanında artık kim varsa, annen mi, baban mı, arkadaşın mı? Öbür seçenekleri biliyorsunuzdur. Ben 10 saat. Evet. Shift'e basarak da zıplıyoruz ama shift'e bastığımızda. Evet arkadaşlar, babamın <laughs> cambazlığını izlediniz. Sesi fullde olanlar az önce.
Sorma ya Ceyhun arkadaş.
Öf öf, ne güzel rekor kırıyorduk. Şimdi ama sen trolledin. Zıplamasaydın keşke baba. Bu arada bence düştüğünde eğer zıplama, çünkü hani yatarsan eğer senin vurmaları daha zor olur.
Ha.
Ama füzelere hedef haline gelirsin. Şunu öldüreyim, başlıyorum gemiye.
Babamın yaptığı şaklabanlıkları izlemeden olmaz. Şimdi. Aslında ikimize de minigun alıp troll diyeceğim. Hadi başlayalım. Aa, minigun'la nişan almaya çalıştım az önce. Aa, bak bir sen öldür bir ben öldüreyim.
Tamam.
Sıra sende. Bir sen bir ben. Bir sen bir ben.
Tamam, bunu bana bırak.
Tamam sıra sende. Yes, elmayı aldım.
Hani sıra bendeydi.
Hayır, elmayı aldım ben. I take the elma.
Apple. I take the apple.
Bari düşseydin. Biz çok mu kaslıyız? Çok mu? Hey, sıra bende. Biz çok mu kaslıyız, çok mu zayıfız? Neyse. Bir önceki videoyu...
Oo, o nasıl bir adamdı ya Ceyhun?
Aa, gittim ben.
Ceyhun çok güçlü bir adam.
Bak sıkıyor sonra. Bak iyi izle, dur öldürme.
Oo, onu sen de alsana.
Silah sıkıyor.
Var mı o silah?
Skoru 400 yapıp 300 yapınca geliyor o.
Ha.
Daha keşke yeni oklara bakacağım diye. Ah be, kafadan geliyordu.
Ouch.
Bilgisayardan okçuluk oyunları oynamanın zorluğu işte. O ok babamın kaburgalarına girmiş ama babamın canı full. Ya da vazgeçtim baba. Bir sen bir ben. Hiç gerek yok.
Sıkıcı mı oldu?
Boss geldi, boss boss. Hadi bomba. Yani <laughs> hiçbir işe yaramadı. Bombayı heba ettik. Ha, heba etmek derken aklıma bir şey geldi. Google'da bana espri yap derseniz eğer şöyle bir espri yapıyor. Heh. Dolmaya kalem saplarsanız ne olur? Dolma kalem olur ama sen yine de dolmayı heba etme. Yoğurtla da ye. Wow, kafadan tekte. Şimdi bir anda boss geldi deyip babamın bir anda oyuna dönmesini sağlamak ne kadar güzel olurdu.
Değil mi?
Aa. Sen adamın kaskını düşür. Ya da ben mıknatıs alacağım. Bir dakika. Ben mıknatıs alacağım.
Ben mıknatıs alacağım. Adamların kaskını düşüreceğim. Babam da onları cenazeye uğurlayacak. Ama eğer kaskı yoksa ben öldüreceğim. Baba hazır mısın? Planı test ediyoruz.
Dur bakalım sen.
Bak. Ben onun kaskını böyle düşüreceğim. Sen de öldüreceksin. Mesela adamın kaskını düşüreceğim diye.
Ceyhun 15 dakika oldu. Bence yeterli bu kadar yayın.
Güzelim 17 dakikalık video. Nasıl çöp edilir? Adamın oklarını da çekebiliyoruz ama eğer karşımızdaki kişi
Bir şey geliyor.
pompalı seçtiyse onu kendinize çekip çok güzel yok edebilirsiniz kendinizi. Ya elmayı ikimiz de vurduk oysa. Ayrımcı oyun. Bak.
Allah Allah. Ne kadar öfkeli bir adam.
Eğer 400 kill yapabilseydik.
Kafasına vurdum.
Mük. O elma bende. Öf, tutturamadım. Hadi. Adamın kaskını aldım ben. İşte bomba böyle patlatılır. Aha. Bak dur, ben onun kaskını düşüreyim, sen öldür.
Tamam.
Bir dakika, ben onun kaskını çekeyim, sonra sen de sonra onun...
Çabuk Ceyhun, çok kötü öldürecek seni.
Hayır, benim zırhım var. Deyip ne dedim ben? Dur baba, ben onun kaskını çekeyim, sen de kafasını vur.
Tamam, bir dahaki sefere.
Boss da tek yiyor kafadan. Her insanın tek yeme noktası. Diyecek bir şey bulamıyorum şu anda. Diyecek gerçekten bir şey bulamıyorum. Diyecek gerçekten bir şey bulamıyorum. Hadi o elma. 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 <laughs> Böyle sürekli elma gelirse. Wow, ben aldım onu kafadan. Ve benim her şeyim full. Aslında eğer mobilden video çekmeyi bulabilirsem bir sürü bir sürü şey çekerim. De mikrofon kalitesi kötü.
Bombam olsa babamı çok güzel. Adamın kaskı uçtu. Hayır, elmalara inanma seni ok. Aa, ölmedi mi o? Hadi artık bir boss gelsin. Boss gelsin de rahatlayalım şöyle. Adamınki elektrik. Wow. Wow. Turuncu elma. Bombayı tekte alan ben. Biz üçlü işini çok beceremedik.
Adam hala ölmedi, atmaya çalışıyor.
İşte füze alsaydık bunu yok edebilecektik. Hani füze patlıyor ya. Dur bir dakika, bir onun kaskını uçurayım.
Tamam hadi.
Vur kafadan. Bak kafası uçtu.
Senin şey
Yok, benim canım hiç azalmıyor. Yani full zırh çekerseniz. Hadi baba konuş biraz, benim yapacak esprim kalmadı. Biraz daha depolamalıydım. Biraz daha espri depolamalıydım.
Hala atmaya çalışıyor. Vurduk.
Adamın önüne barikat çekmişiz. Aynı Stick War'daki sonsuz ölülerde ama yeni hali. Benim oynadığım gibi eski hali değil. Neden part 3'ü çekmediğimi düşünüyorsanız eğer Stick War'un bölümü geçemiyorum. Bir tane kayıt hazırlamıştım. Anneme sessiz ol dedim. Mutfakta böyle sürekli bir şey diyor. Ama sürekli. Hem bölümü de geçemedim. Evet, video çöp oldu. Yani yoksa videonun sonuna sığdırabiliriz de yok, ben uğraşamam şimdi. Mıknatısın hasarı iyi ama yavaş gidiyor ya. Tamam. Ya mıknatısın yönergesini değiştirmeyin. Yönelgesini. Türkçe konuşmayı unuttum. Bana yardım edersen artık şu adamı öldürmeye. <laughs> Ya ölmüyor. Vurdum ölmüyor. Ha? Bacağı koptu sonunda. Şimdi adamın kafasının bir anda uçması yok mu kaskıyla beraber? Hadi.
Tamam.
Senin bacağından vurdular, yine canın azalmadı. Hadi elma elma elma. Vurduk mu? Vuramadık mı?
Bombayı kim vurdu?
Bilmiyorum.
Biz hasar yemiyoruz hiç. Tabii eğer ben bomba alıp bizi trollemezsem. İzin verirsen vuracağım şunu baba. Vuramıyorum çünkü mıknatıs okları takip ediyor bak. Bak mesela bak oklara yapıştığı için oranın bir füze aldırsaydım bana işte.
Ya bundan sonra füze al o zaman.
Hem çok güzel bir trolleme aleti. Çok güzel bir trolleme aleti. Neyse biz artık PvP'ye geçelim bence artık menüye geçip. Tutturabilirsem tabii. Oyun aslında bir kişilik bu şekilde. Ama ben iki kişilik çekiyorum. Hazır elimde. Neyse PvP'nin amacı da şu. Birbirimizi öldürmeye çalışıyoruz. Evet şimdi ok seçeceğiz. Baban hangi ok istersin? Ben her zaman gibi havai fişek diyorum. Baba sen?
Ben de Cracker.
Tamam.
Hayır.
Ve oyun bunun amacı da işte.
Abi bir saniye dur. Karşılıklı mı oynuyoruz?
Ha.
Pair to pair.
Wow, taç düştü kafama. <laughs> Babam 2 saattir adam doğmasını bekliyor. Babam kraker alarak çok büyük bir hata yaptı. <laughs> Ya o
Yine de patlayacak.
düşmüyor. Baba düşer misin artık? Bak.
Sen de öldün. Yo.
Yo ben yaşıyorum.